Herkese merhaba. Bugünkü konum steroidli vücutlar dışarıdan nasıl anlaşılır? Bu konuyu işlememin nedeni aslında hani e, aman bu steroidli, bu steroidsiz gibi bir şey değil. Spor hocası olarak çokça başıma gelmiş olması, birçok hocanın da başına geldiğini biliyorum. İşte üye gelir, arkadaşı vardır, Ali, Veli, Mehmet neyse, der ki hocam işte bizim Ali bak böyle oldu, iki ayda oldu, sordum hiçbir şey kullanmadım dedi. E, bu vücut e, steroidli mi, bir şey kullandı mı? Ya da işte başka bir genç arkadaş gelir der ki hocam e, bir tane model gösterir işte ben böyle olmak istiyorum, bu ilaç kullanmış mıdır, kullanmamış mıdır diye. Gerçekten çok merak edilen, çok konuşulan, bu şekilde söyleyince farklı gibi gözüken ama aslında hep dilden dile, salon hocalarına, bilir kişilere danışılan bir konudur. Ben de yirmi küsur senedir bu işin içinde bir sürü steroidli vücut gördüm. Bir sürü steroid yapıp yapmadım diyen vücut gördüm. Bir sürü doğal olarak beni şaşırtan vücut gördüm. Bir sürü, bir sürü, bir sürü hikayeler var. Dolayısıyla bir tecrübe kazandım, bir fikrim oldu. Önceleri aa, böyle inandım, sonra böyle olduğunu gördüm. Bu videoyu çekmemdeki en büyük etken de şu oldu. Ben bu dönem iyi bir form yakaladım. Formu paylaştığım zaman dikkat ettim ki insanlar bunu beğenmeye çekiniyor. Mesela hocalara gönderiyorum, natural form nasıl diyorum. Hiçbir ses yok. Yani hep şu var. Ya ulan şimdi bu ilaçla yapmıştır bunu. Bizi de yer. Şimdi salak durumuna düşmeyeyim. Ulan natural form, o çok güzel, natural bravo diyemiyor çünkü sonra fark ettim o da anlayamıyor. Sonra dedim nasıl anlayamaz? Yani profesyonel bir insan. Yani ben bu kadar yıldan sonra gelen bir kişinin ilaç yükünü dahi tahmin edebiliyorsun. Yani kürün başında mı sonunda mı yeni mi bitirmiş, birçok veri var çünkü bununla ilgili. Nasıl yani bu deri kalitesinden, kas dolgunluğundan falan fotoğraflar yanıltıcı olabiliyor arkadaşlar. Çünkü fotoğraflar hani her zaman böyle çok iyi olduğunuz fotoğrafı paylaşıyorsunuz. Normal günlük hayatta sizi canlı gören bir insan her halinizi görüyor. Fotoğrafta sadece iyi olduğunuz, pump olmuş halinizi görüyor. Peki nasıl anlaşılıyor? Şimdi steroidli vücudu anlamanın en iyi yolu aslında, yani kesin yolu daha doğrusu kan testi. Kan testine bakarsanız e, luteinizin hormonu düşmemiştir, testosteron normal seviyedir. Adamın yani hastaneden gelen kan verileri normalse bu dışarıdan hormon alıyor olamaz. Böyle bir ihtimal yok zaten. Ama biz şimdi bu işi tecrübe olarak değerlendireceğiz. Yani e, kesin bir veriye sahip olamam, olmamakla beraber gelen kişi üzerinden tahmin yapabiliriz ve bu tahmin gücümüz de bu durumla karşılaşa karşılaşa tecrübe ede ede artıyor. E, bana çok arkadaş geldi böyle işte böyle kabarmış, dolu dolu, glikojen depoları dolu, derisi, tavrı, yüz kasları, mimikleri ve dedi ki vallahi bir şey kullanmıyorum ya, benim doğal halim falan. E sonra bunu yıllara böldüğümüzde bakıyorsun altı ay sonra o form gitmiş, deri değişmiş şey falan. Ne oldu? İşte ara verdik. Hep böyle bir kalıp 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 bir şeyler. Şimdi ben bana gelen kişiden şöyle anlıyorum. Açıkçası şu an kendi formumu da böyle anlıyorum.
Ee, <clears throat> pardon, bir şey var zannettim, sürekli ağzımı e, ondan sildim. <laughs> Yani yalan söyleyenin beden dilidir ya, ağzını sürekli kapatma. Kamera ışığı parlıyormuş. Şöyle mesela gelen kişinin adelesine bakıyorum. Ben mesela kendi adelemde de bakıyorum. Şimdi ilaçlı kişinin adelesi dolu oluyor. Yani spora başlamamışken de dolu oluyor. Ee, mesela benim adelem kendimden bakıyorum. Çok güzel şişiyor antrenmanda. Çok güzel doluyor ve hani eski formunu yakalamış gibi bir poz verebiliyorum. Ama antrenmana gelmeden küçücük. Mesela şu anda soğuk çekiyorum videoyu. Küçük çünkü o doluluk yok. Steroid yapan kişi çok iyi pump olur. Pump yeteneği çok fazladır ama adelesi de genel olarak gergin ve doludur. Bu zaten bir fikir veriyor size. Ama bu evet bu ilaç kullanıyor diyemiyoruz bunun için. Bir ikincisi cildi. Cilt böyle yani bebek gibi kadınsı bir çocuksu bir dokuda olmuyor. Gayet diri, sert, parlak oluyor. Yani bu e, ilaç kullanan kişilere özellikle yarışma dönemlerine bakın. Deri farkı oluyor. Bir üçüncüsü yüz mimikleri ve kasları. Erkeksi hatlar sadece kemik yapınız bir anda değişmeyeceği için kas yapınız, kas şekilleriniz değişiyor. Bir başka şey agresiflik, özgüven ve empati yoksunluğu. Şimdi steroid yapan kişiye bir şey dediğiniz zaman düşük bir empatiyle kendini öne çıkaran özgüvenli bir şekilde rekabetçi. Yani siz erkekseniz size e, ben senden iyiyim, kadınsanız ben seni e, istiyorum, alt ederim ya da neyse işte erkekle kadın arasındaki o e, diyalog neyse onunla ilgili mesajlar veriyor. Sürekli beden dili bunu e, sürekli bunu anlatıyor, yani bu mesajı veriyor. Bu hormonal bir şey olduğu için kişinin kendi karşı koyabileceği bir şey değil. Ama tabii ki karakterine göre değişir. Mütevazi bir insan bunu son derece mütevazi bir şekilde yapar. Ama kişisel kompleksleri olan bir insan son derece ezici bir şekilde yapmaya çalışır. Buradan bunun gibi birçok veriden anlayabiliyoruz. En kolayı da tanıdığınız birini anlayabilmek. Tanıdığımız biri şöyle, mesela bizim üye, üyeler olmuştu daha önceden. Gidiyorlar geliyorlar, çocuk böyle bir büyümüş yastık gibi. Zaten kas yapısından anlıyorsun yani o adamın kas yapısı öyle su tutmaya müsait değil. Neyse neyse öyle balon gibi şişemez yani. Bu kol üç santim büyümüş ama böyle parçalı büyümemiş. Balon gibi şişmiş. Bu zaten steroid e, dolgunluğudur. Yani bir insan böyle gidip balonsu bir şekilde liflenmeden, taraklanmadan, şekillenmeden sadece bir büyüdüyse bunu zaten yeme içme yani tuz mu alacak bütün gün mümkün değil ve kısa bir süre olduysa bu. Bunu en iyi tanıdığınız kişinin hal hareketlerinden anlarsınız. Çünkü ben de çok uzun süre kan testleri verirken fark ettim ki yüksek testosterona farklı kişilik özellikleri, düşük testosterona farklı kişilik özellikleri öne çıkıyor. Bu herkes de böyle. Kimlerde böyle değil? Artık uzun yıllar bu işi profesyonel olarak yapanlar da böyle değil. Yani atıyorum bir e, bir Serdar Aktolga hocamız da böyle olamaz. Çünkü e, ya da ne bileyim uzun süre yarışma yapan, bu işte profesyonel olan kişiler artık karakterleri e, Sabit olan insanlar bu işten bu kadar etkilenmezler ya da etkilenseler bile dışarıya belli etmezler. Ya da belki çok ağır diyet dönemlerinde onları artık etkilemeye başlar. Yani takatlerinin iyice düştüğünde. Onun dışında net bir çizgi. Çünkü yeni bir adaptasyon, bu işi, bu yolu seçtiklerinde profesyoneller artık bünyeleri hep bu ilaçlarla e, haşır neşir olduğu için buna adapte olurlar, bunu benimserler ve buna göre bir normal karakterleri, kişilikleri buna göre gider. Ee, ama amatörlerde böyle değildir. Yani adam senede bir tane kür yaptığı zaman hemen belli eder kendini. Çünkü bütün sene düşüşteyken bir anda çıkınca hal hareketleri değişir. İşte gelen çocuklarda da bu. Mesela bir şey diyorsun. Daha önce böyle hani hocam pardon bir şey sorabilir miyim diyen kişi şöyle diyor. Kardeşim çok iyi olmuşsun. Hocam çalışıyoruz ya, olacak herhalde. Şimdi bu iki tavırdaki fark e, o özgüveni aslında çok net bir şekilde veriyor. Yani hocam pardon bir şey sorabilir miyim? Yani kollar için bir hareket gösterir misiniz diyen adam iki ay sonra balon gibi gelip hocam çalışıyoruz tabii ki ya, yiyoruz içiyoruz, bu ara çok asıldım ondan ben devam edeyim konuşuruz falan. Böyle özgüvenli hareketler olduğu zaman bu kişinin <coughs> ilaç kullandığı, tabii bu anlık bir şey de olabilir. O an canı sıkkın olabilir, o an kendine güveniyor olabilir ama genel bir tavır olarak belli başlı hareketler çok net bir şekilde kişiyi açık eder. Bir ikincisi dediğim gibi kasın dolgunluğu, derinin kalitesi, yüz mimikleri ve kasları. Bunun dışında mesela benim gibi ben işte son bir senede on beş on altı kilo verdim. doksan dokuzdan doksan ikiye düştüm. Tabii on beş kilo verdim. doksan bire, ay seksen bire düştüm pardon. Ağzım hala alışamadı bu seksenli kiloları, hiç görmemiştim. Bir senedir de koruyorum. Birçok kişiye garip geldi. Formun doğal olmadığını düşündü. Ben de çok şaşırdım. Çünkü zaten bu bir senenin sekiz ayı evde spor yaptım. Şeker de tükettim, alkol de tükettim. Yani sadece beslenmeyi öğrendim ve buna göre yaptım. Burada aslında çok önemli bir şey var. Yani bu kadar on beş kiloyu steroidle veren hele eski bir sporcunun bel bölgesine bakacaksınız. Şimdi bel bölgesi kaslı ama buralar steroidle verilen kiloda çelik gibi oluyor arkadaşlar. Yani böyle bir yağ dokusu, su dokusu olmuyor. Bunu oranla ilaca göre omuzlar çok etkileniyor. Yani omuzlar çok pump oluyor. Çünkü omuz tekrara duyarlı bir adale ve günlük hayatta çok kullanılmayan bir alette. Siz bench press yapıyorsunuz, lat pull down hep çalıştığı için bu bölge fazla tekrardan dolayı steroidde bir omuz bel oranı oluşuyor. Yani kür yapan kişinin balon gibi, yastık gibi olması dışında kilolu da olsa bu bel bölgesi sıkı oluyor. Gevşek olmuyor. Hatta iyi de zayıfladıysa, on kilo verdiyse steroid kullanırken çelik gibi de olur yani. Burası deri üstünde kırışık bir şekilde kalır. Bunun gibi şeylerle steroid yapan ve yapmayan kişileri aslında çok net bir şekilde anlıyoruz. Ben her zaman dediğim gibi şu an kendim bu işe girmeyi uygun görmüyorum. Çünkü şu formumu koruyabileceğimi biliyorum. Süreklilik benim için kısa bir formdan daha iyi, daha mantıklı geliyor. Şu an için böyle. Size de sağlıkla, mutlu bir şekilde spor yapmanızı öneriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.